Arkadaşlar hepinize hayırlı bayramlar. Selamlar, sevgiler. Biz kavurmamızı yapıyoruz. Dışarıda kelle pişiyor. Kafa pişiyor der annem. Kafa. Burada da kavurmamızı yapıyoruz. Bayram telaşı. Akşam oldu. Akşama kadar hiçbir şey çekemedik. Çay demledim orada. Burada ne var? Sarmalar. Tepsimizi hazırladım. Annemin evindeyim. Bulaşık makinesi de suyu verdi bu tarafa arkadaşlar. Halıları topladık. Bakın. Lavabonun altından kaçırdı herhalde. Bu da iyice ezildi ha. Güzel kavruldu. Allah kabul etsin. Tüm kurbanlarınızı Allah herkesin kurbanını kabul eylesin. Bayramını mübarek eylesin herkesin. Rabbim. Annemler dışarıda oturuyor. Arkadaş kelle pişti arkadaşlar. Anne ne pişiyor burada? Kafa.
Kafa kafa.
İnek kafası. O da pişti.
Koyun kellesi de var. Onu da pişiriyoruz.
Hani?
Yalan siz.
Dişleri.
Kendi kafasını pişirecek. Koy.
Oo.
İyice pişti ama.
Pis. Hayır, güzel sıcak.
Tamam, daha yakmama gerek yok burayı.
Yok yok.
He?
Yeter de üstüne bir şey koyalım ki şöyle.
Örteceğiz üstünü. Üstü var orada.
Dedi. Evdelerse götüreyim dedi.
Ha şimdi buraya da mı geliyor?
Yok.
Kesersen. <laughs>
Baksana. Annem sallanıyor. Salıncakta.
Ekmeğimiz yok diyor. Al bize ekmek.
Ekmek isteriz.
Gel, bu saatte gelir mi?
Bilmem. Sen istersen gel.
Yengem orada oyun oynuyor.
Okey.
Herkes bir şey yapıyor. Karanlık.
Annem de yemek yiyor. Senin pay, senin bayıldım etekli.
Erik yiyen erik yiyor burada. Evet, ben bugün etek giydim. Annemin eteğini gülüyorlar bana. Neden gülüyorsunuz benim?
Şöyle bu da elini oynadı. Kaynamasın da.
Göstereyim eteğimi.
Az önce et ağzında dönecek.
Çok güzel deseni var.
Ne?
Eteğin.
Kim aldı onu?
Ben. Ben mi almıştım? Aferin bana. Çay dökeyim mi? Gülüm hanımcığım.
Evet canım.
Arayayım mı?
O ne öyle? Çakallar mı?
Arkadaşlar ezan okunuyor. Çakallar bağırıyor. Sustular. Sustular.
Hiç çekemedim.
Çık, çıkmıştır belki biraz. Ay üşüdüm ha.
İki yorgana bir şarkı. Aha vereyim sana yorganını.
Ay evet.
Nerede tutun?
Hazır bu. Ben örmedim bu hırkayı. Yeni.
Neden örmediniz?
Ay bu kadar büyük şey ben öremem.
Bana şu anda yelek öreceğim. Bir tane sen, bir tane, bir tane sen, bir tane de Gülüm Hanım örecek.
Hmm, Hacer örecek sana. <laughs>
O hırkayı sen yele.
Hani senin o hırkayı hala göremedim yenge. Aya bakın ya, ne kadar güzel.
Pınar'a da patik ördüreceğim.
En gücünü örüyor.
Daha, o daha yeni ya, onun için.
Olmaz, ikilik oluyor.
Bir de çarşıya alır. Patik alıp da diyor.
Çok yıldız var arkadaşlar. Ama soğuk var.
Var var, vereceğim sana.
Kuzineyi kurduk buraya dışarıya. Bakın.
Gökçe'ye koydu anne.
Dur göstereyim.
Ya başı.
Dolu şey ördük annemle.
Tüzük köyünde de okunuyor ezan.
Şarjı etekliğine bak acayip.
Bakın. Arkadaşlar kuzineyi koydum. Dışarıya. Pınar'la aldık onu bakın.
Dağıtma şarjı çok hayır.
Atmıyorum. Kardeş, ooo ne köz var burada. Hadi getirin <laughs> mısırları.
Ha şimdi mısır pişirelim. Yok kızım. Eski bayramlarda benim bildiğim anneannem kalkar, o anneannem iki gün önce başlardı.
He. Tatlı açmaya.
Tatlı açmaya, o püreğinden, baklavasından, burmalısından, ondan sonra sarmasından, ne bileyim yani oradalıkları küllaç yapardı, kadayıf yapardı.
Kınalar yakılır.
E niye de o kadar kudurdunuz mu?
Ama geleni gideni
Oğlum
Tövbe,
yediriyordu.
gelecek diye.
tövbe, tövbe.
<laughs>
Yedirirdi geleni gideni.
Oğlum gelecek diye.
<laughs> Tövbe estağfurullah, çok affedersin yani anne.
Tabii. Geleni gideni annem babam yedirirdi. Bayram eskiden yedirirler.
Hayır, bu annemi biliyorum bak, anneannemi biliyorum. Anne diyorum ya ona ben, anneanneme.
Ha. Yani yedirirdi.
Anneannem, annemi biliyorum. Burmalısı baklava gerçekten öyleydi yani.
Ya öyle eskiler hep öyleydi abla.
Bir de böyle konu komşusuna fakir fukaraya çok iyi verirdi.
Hep öyleydi
Ha,
Ay.
eskiler.
Doktor Erol diye bana gelince
Doktor
Özellikle
e, dedi Nazım.
Örer Bey.
Açardı bir tepsi börek mesela verirdi birine.
biz özellikle köye giderdik ki babaannemin şeylerini yiyelim diye, o böreklerini, kömbelerini, kömbe deriz biz orada,
Hmm, hmm.
Çok.
mayalı.
Hı.
Gözleme.
Hayır annem şimdi güllaç müllaç <laughs> hepsi.
Ne valla.
Anneanne açarmış demek ki ne güzel tatlıları.
Annem açar. Annem ben evlendim geldim
E,
Ay, hayır anne o bizim mahallenin e, hacca gidenlerine, hacca
ben bana da açar yollardı. Yufkamı açardı.
ne güzel işte hep öyleydi eskiden.
gidenlerine hepsini sinilerle açardı anneannem, hatırlıyorum ben.
Yani ufacık tepsi diyor büyük sinilerle.
Evet evet biliyorum. Elimi vurdum yanlışlıkla. Öyleydi. Bizim sobalar kurulurdu.
Şeyde e, kurmuşlar sofrayı. Bu bir fıkra mı artık yaşanmış bir şey mi neymiş yengem? Misafirler oturmuş yemek yiyorlarmış. Ev sahibi de ayakta hizmet ediyor, <laughs> hizmet ediyor.
Evet.
Demiş misafirler hem yemek yiyormuş hem de siz de buyurun beraber yiyelim demiş. Ev sahibi ne dese beğenirsin. Siz buyurun demiş, biz kudurmadık ya.
Ne siz kudurdunuz diye. Siz kudurdunuz diye.
He, bunu böyle bir şey gibi anlatıyorlardı, gülerdik.
Ama evet, evet.
He. Şimdi bir de misafirleri odada, salonda, ev sahibi mutfakta hazırlamış masayı. Bekliyormuş gelip yiyecekler diye. Bekliyormuş gelip yiyecekler, gelmiyorlar.
Evet.
Mutfaktan doğru salona bağırıyormuş. E hadi ha gelin, yiyecekseniz yiyin, yemeyecekseniz toplayacağım sofrayı. <laughs>
Ama
Niye bilsin misafirler ki? Sofra hazır mesela, buyurun gelin dedin mi?
e, tabii ki. Hayır demedim.
Hayır. Böyle ilginç şeyler anlatırlardı.
Güzeldi. Eskiler çok güzeldi.
Şeyi biliyor musun anne? Ee, isim vermeyeyim de. Ee, yemek hazırlıyorum diyor mutfakta diyor. Köye gelmişler. Dışarıda da kaynanası, kaynanasının da kaynanası. Yani babaanne diyeyim.
Oha. He, anladım.
Onlar bir şey ya, odun kesiyorlarmış.
Ha,
Kafamı diyor uzattım diyor şey diyor yengem. Dışarı diyeceğim diyor hadi gelin yemek hazır.
hazır diyor.
Gelin çağıracak onlar yani.
Tamam, gelin çağırıyor büyük anneyle.
He, torunun eşi.
Ha, kayınvalidesine.
Demiş ki onlar da konuşuyormuşlar gelin hakkında. Gelin bunları pencerede duyuyor.
Ha.
Diyor ki acaba bunları dinliyormuş orada pencerede. Diyormuşlar ki ay diyormuş çok üzülüyorum o demiş kocası, gelinin kocası Ahmet için. Şey çok ağlarım onu, o kadar ağlarım onu. Demiş de gelin onlara pencereden gel. Kime ağlarsınız? Gelin yiyelim de bile ağlar o. <laughs> Halbuki kendi hakkında konuştuğunu biliyor. İsimlerini söylerim size. Telefonum kapanıyormuş yenge. O.
Bu ne halledecek sen şimdi?
Arkadaşlar et işleri halloldu. Parka geldik. Yalıköy Millet Parkı.
Bu da yolu kesti burada. Yalıköy ne parkıydı, millet mi?
Millet var.
Büyük ama güzel yapmışlar.
Güzel de şey yok.
Ama bir şey yok, dolaşıp duruyorsun işte. Bir çay ocağı, bir oturup yiyip içeceğim şey yok.
Durdurmak ister misin?
Hacer'im, senin memleketini geziyorum. Millet Parkı Yalıköy'deyim. Hadi in aşağı sen de Demirci Mahallesi'nden. Gezelim gel. Büyük evet. Bayağı büyük bir alan. Şu binalar ne acaba?
Nerede bir şey yok.
Çocuklar oynuyor. İnsanlar çimenlerde serinliyor. Sanki çok sıcak varmış gibi. O insanlar orada uyuyor. Üstlerini örtmüşler. Çocuk parkı. Güzel yapmışlar. İnsanlar mangallarını yaptılar, götürüyorlar. Yediler, içtiler, gidiyorlar. Serender yapmışlar oraya. Evlerinden taşıdılar. Bir sürü malzeme, piknik yaptı gittiler. Ve bizim insanlarımızın pisliğine bakın. Bakın. Çekirdekleri yemişler. Suyu içmişler. Yazık ya. Bakın etrafı ne yapmışlar. Acaba evlerinde de böyleler mi? Bayağı büyük burası. Yalıköy'de geziniyoruz. Bakın lavabolar, tuvaletler yapılmış buralarda.